Herkese selamlar. Bugün köme tarifi paylaşacağım. Yapımının ne kadar kolay olduğunu gördükten sonra artık siz de hazır almayıp evde yapacaksınız. Tamamen doğal ve çok çok lezzetli bir köme tarifi. Buyurun yapımına geçelim. Bunun için 300 gram cevizim var. Yarıya böldükten sonra üzerini geçecek kadar su ekledim ve oda ısısında 1 saat kadar bekletip süzdüm. Daha sonra yine sudan geçirip temiz bir havlunun üzerine yaydım. Şimdi şöyle bir yorgan iğnesiyle yorgan ipi var. Yorgan ipinin uç kısmını düğüm atıyorum ve cevizin iç kısmından batırarak dışarıdan iğneyi çıkartıyorum. Cevizleri ıslattığımız için iğne kolaylıkla geçiyor. Mutlaka siz de suda bekletin. Hem de eğer ceviz acıysa acılığını da alıyor. Gördüğünüz gibi kolaylıkla geçiyor. Çok fazla kalın iğne kullanmayın. Eğer kalın iğne kullanırsanız cevizler kırılabilir. Bütün cevizleri aynı şekilde ipe geçiriyoruz. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Ben orta boyda yaptım. Dilerseniz çok uzun da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu şekilde bütün cevizleri geçireceğim. Evet, gördüğünüz gibi bu boy bana yeterli. Şimdi ikinci ipe geçiyorum. Toplamda 6 tane ceviz sucuk elde edeceğim. Gördüğünüz gibi 6 tane çıktı. Şimdi cevizlerin arasını açıyorum. Çok sıkı olursa hazırlayacağım pekmezli pelte aralarına girmeyecek. Bu şekilde hafif aralıklı yapalım ki peltenin içine daldırdığımızda her tarafını kaplasın. Şimdi pelteyi hazırlamaya geçelim. Ocağın altını yakmadan 1 su bardağı pekmez ve 2 su bardağı su ekleyelim. Yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı nişasta, buğday ya da mısır nişastası fark etmez. 2 yemek kaşığı toz şeker ve 1 yemek kaşığı dolusu un ekleyerek iyice bir karıştıralım. Hiç topaklanma kalmayana kadar sürekli karıştıralım. Şimdi artık ocağı açabiliriz. Orta ateşte sürekli karıştırarak pişirelim. Kesinlikle karıştırmayı bırakmayın. Dibine yapışıp yanabilir. Şöyle göz göz olmaya başladıktan sonra ocağı kısık ateşe alalım ve 25-30 saniye kadar sürekli karıştırarak pişirelim. Daha fazla pişirmeyin, katılaşabilir. Şimdi peltemiz çok sıcakken hemen sucukları buluyoruz. Bir kere tek bulayacağız. 2-3 sefer değil. Bir kere de ama güzelce bulayalım her tarafını. Kaşıkla her yerine peltemizden bulaştıralım.
Çok güzel oluyor. Rengiyle, kıvamıyla, dokusuyla şahane oluyor. Şöyle ipi kaldırarak fazla olan peltenin akmasını biraz bekleyelim. Daha sonra uygun bir yere asalım. Şimdi ikinci sucuğumuzu hazırlıyoruz. Yine kaşık yardımıyla her tarafına bulayalım. Cevizleri aralıklı dizdiğimiz için şöyle cevizlerin arasına da pelteden kolaylıkla giriyor ve daha lezzetli sucuğumuz olacak. Mutlaka cevizleri böyle biraz aralıklı dizin. Kesinlikle çok sıkıştırmayın. Cevizin her yerine pelteden sürdükten sonra yine ipinden kaldıralım ve fazla peltenin akmasına izin verelim. Daha sonra yine onu da uygun bir yere asalım. Astığımız yerin altına da yağlı kağıt ya da bir tepsi koyalım ki damladığında tepsiye gelsin. Cevizli sucukların kuruma süresi hava şartlarına göre değişiklik gösterebilir. Benim yaptığım cevizli sucuklar 4 günde kurudular. Yaz mevsimindeyseniz dışarıda kurutabilirsiniz, temiz bir yerde. Balkonda da kurutabilirsiniz. Ama eğer kış mevsimindeyse bir odanın içerisinde ya da mutfağın bir bölümünde kurutabilirsiniz. Dışarıya asmayın çünkü çok soğuk olduğu için kuruması geç olabilir. Şöyle 4 günün sonunda artık cevizli kömelerim tam kıvamına geldi. Şöyle dilimleyeyim ve dokusunu, içini, görüntüsünü size göstereyim. Şahane oldu bakın. Hazırlarından hiç farkı yok. Tek farkı doğal olması. Nefis oldu. Çocuklar da bayıldı. Yiyenler de çok sevdiklerini söylediler. Nefis oldu gerçekten. Bakın şöyle kıvamına gayet güzel kurudu. Bu şekilde dilimleyerek de saklayabilirsiniz. Ya da streç filme şöyle tek tek sararak muhafaza edebilirsiniz. Dilerseniz derin dondurucuya da atabilirsiniz. Ya da tek tek buzdolabının alt bölmesinde muhafaza edebilirsiniz. Yiyeceğiniz zaman streç filmden çıkarıp yine dilimleyerek servis edebilirsiniz. Hediye de götürebilirsiniz. Çok güzel oldu. Buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açarak paylaştığım videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Nereden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Hem merak ediyorum hem de yorum yaparak bana destek olmuş olacaksınız. Ve videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Rengi, dokusu, kıvamı, tadı şahane oldu. Kesinlikle dışarıdan almanıza hiç gerek yok. Benim pekmezim de doğal ev pekmeziydi. Tamamen doğal oldu yani. Mutlaka size de tavsiye ediyorum. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Ellerinize sağlık. Allah'a emanet olun.